Hançer, niye böyle bir şey söyledin?
Hançer seni kendisinden uzaklaştırmak için söylemiştir.
Bebeğin babasının kim olduğunu öğrenmek isteyecektir.
Müjde diye senin peşinden koşmuştu. Ama işte bizimki salak.
Kimsin lan sen? Hançer'in karnındaki bebeğin babasıyım.
Beni ezip geçmeden ona dokunamazsın Cihan.
Cihan Bey onu hastaneden çıkarıp eve getirirse.
Bu sefer ben öldürürüm onu. Hem onu hem de karnındaki veledi.
Beyza ne yazık ki Hançer'in hamile olduğunu öğrendi ve bebekten ve Hançer'den kurtulmak peşinde. Nedeni ise kendi yalanları açığa çıkacağından korkuyor. Sinem Mukadder'in yanına geldi ama Mukadder yine yalanları açığa çıkarmaz. Çünkü yanan kendisi olacak. Mukadder'in geçmişte işlediği cinayetiyle tehdit ediyorlar. O yüzden susmak zorunda. Melih ise Hançer'i koruyor ama bu yaptığından asla pişman değil. Konakta Melih ve Hançer konusundaki sözleri Sinem duydu ve çok üzüldü. Melih'i affetmem diyor. Cihan ise ne kadar Hançer ona yalan söylese söylesin ama Hançer'in gözünde kendisine olan aşkı gördüğü için inanmak istemeyecek. Ama Hançer ve Melih'in geçmişte ilişki yaşamış gibi yansıtmaları Cihan'ı delirtiyor. Cihan ihanete uğradım diye büyük yıkım yaşıyor. Bu da yalnızlığın, ihanetin ne kadar acı olduğunu bir göstergesidir. Cihan sürekli yakınları tarafından ihanete uğruyor. Cihan çok yalnız. Melih de şimdi Hançer'i bebeğini koruma çabasında Cihan'ın hayatını karıştırdı. Cihan'a bu da az çünkü Hançer'i koruyamaz. Sizlerden gelen yorumlara baktığımda çoğu izleyiciler Hançer'e üzülüyor ama Hançer buna mecbur. Çünkü bebeğini korumak zorunda. Cihan içiye kapalı bir adam, anlamsız erkek olduğu için Hançer'i böyle yapıyor ve böyle yapmaya mecbur kalıyor. Çünkü Cihan Hançer'i Beyza'dan ve Nusret'ten koruyamaz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.